Evet, herkese selam arkadaşlar. Bugün Akinatöre Cille'de Kayra'yı seslendiren iki bin altmış dokuz filminde daha doğrusu HarunCan'ı soruyoruz. Bakalım bilebilecek mi? Bu arada yorumlarda sizin istediğiniz kişileri de sorabilirim. Sadece yorumlarda kimi istiyorsunuz onu yazın. Neyse, o zaman başlayalım. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin bir YouTuber mı? Yani herhalde. Karakterin adı yabancı mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin YouTuber mu? Bunu demin sordun ya. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Hayır. on sekiz yaşından büyük mü? Evet. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Hayır. Hayır, yiyecekle bağlantısı yok. Hayır, bir öğretmen değil. Şişman değil. Hayır. Evet. Hayır. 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 Evet. Hayır. Bir bilmiyorum. Evet. Bilmiyorum. Hayır, o kim be? Hayır. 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 Allah korusun. Evet. Hayır. Evet. Aha, bildi. Evet. Video bu kadardı. Kabul ediyorum, kısa bir video oldu. Ama yine yorumlarda sizin istediğiniz kişileri de sorabilirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.